Adres kayıt sistemi ile adres verileri tek merkezden paylaşılarak daha hızlı ve daha etkin bir kamu hizmeti sunuluyor. Unutmayın, yerleşim yeri adresiniz sürekli olarak ikamet ettiğiniz yerdir. Yerleşim yeri dışında kalan adresleriniz varsa bunlar diğer adres olarak tanımlanır. Aile fertlerinden ergin kişiler aynı hanedeki diğer aile üyeleri için de adres bildirimi yapabilirler. Bildirimi nüfus müdürlüklerine, dış temsilciliklere, İçişleri Bakanlığı'nın belirlediği adrese dayalı hizmet veren kuruluşlara şahsen yapabilirler. Alo 199 veya www.randevu.nvi.gov.tr internet sitesinden randevu alarak nüfus müdürlüğüne gideceğiniz günü ve saati planlayabilirsiniz. Beyan edilen adresin boş olması halinde kişiden herhangi bir belge istenmez. Dolu olması halinde ise adrese ait abonelik sözleşmesi ya da gider faturalarından biriyle müracaat edilmesi gerekiyor. Eğer birlikte oturma gerekçesiyle adresinizi başkasıyla paylaşacaksanız, birlikte oturacağınız kişinin muvaffakatiyle nüfus müdürlüğüne müracaat etmeniz yeterli olacaktır. Adresiniz değiştiğinde 20 iş günü içerisinde yeni adresinizi bildirmeniz gerekiyor. Adres bildiriminin yapılmaması veya gerçeğe aykırı yapılması halinde idari para cezası uygulanacağını unutmayınız. Adres kaydınızı e-Devlet üzerinden kontrol edebilir, ihtiyaç duyduğunuzda yine e-Devlet kapısından yerleşim yeri belgenizi alarak ıslak imza ve mühre gerek kalmadan kullanabilirsiniz. Ayrıca e-Devlet kapısı üzerinden adres bildiriminde bulunabilirsiniz. Kayıtlı olduğunuz adrese birlikte oturma gerekçesiyle herhangi bir kişi kaydolduğunda adres beyan formunuzda yazılı olan cep telefonunuza SMS göndererek sizi haberdar ediyoruz. Doğru adres bildirimiyle kamu hizmetlerine kolayca ulaşabilmek sizin elinizde.